Assalamu alaikum, Abdullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
What's going on, man?
Nasıl gidiyor?
You wanted to talk to me about one of your friends or something?
Bir arkadaşından mı bahsedecektin ne?
Yeah, I was I was playing ball with a guy,
Evet, biriyle top
Mm-hmm.
um, and afterwards, you know, we did the whole Eid Mubarak and so on.
oynuyorduk. Daha sonra her zaman yaptığımız gibi bayramlaştık falan.
Mm-hmm.
But he felt like he couldn't even celebrate Eid because he felt like he had done some things in his past and that that had kind of taken him too far, and everyone around him was making him feel bad, like there was no hope.
Ama bayramı dahi kutlayamamış gibi hissediyordu. Çünkü geçmişte fena şeyler yaptığını düşünüyor ve bunlar epey uzaklaştırmış gibiydi. Ve etrafındaki herkes onu kötü hissettiriyordu. Sanki hiç umudu yokmuş gibi.
I tried to talk to him, but at some point I,
Onunla konuşmaya çalıştım ama bazı noktalarda bilemiyorum işte.
And I meet a lot of these people.
Bu durumdaki birçok insanla tanıştım sübhanallah.
SubhanAllah, it's like we are far more uh, merciless towards people.
Sanki insanlara karşı son derece merhametsiz ve ironik bir şekilde kendimiz için bütün bu merhameti Allah'tan bekliyoruz.
It's ironic, we expect all this mercy from Allah for ourselves, and we're, we don't give any of it to people, right?
Ve bu merhametten insanlara hiç vermiyoruz.
So people mess up, fine.
Yani insanlar dibe vururlar, doğru.
Some, some people do haram things, some people do like epic, super, extra haram squared things.
Ve insanlar haram şeyler yaparlar, bazıları müthiş, süper, ekstra haram kare şeyler yaparlar.
And other people find out about it.
Ve diğer insanlar durumu öğrenirler, Allah seni asla bağışlamaz, yatacak yerin yok kanka.
And then we'll say things like, oh, you're never gonna be forgiven. Allah's never gonna forgive you, dude. You?
Sen mi?
Forget it. You're so going to hell, kind of thing.
Unut gitsin, cehennemi garantilemişsin gibi şeyler söylerler.
And you hear that enough times, you get guilt tripped enough times, you start believing it.
Ve bunları yeterince duyar, yeterince suçlu hissettirirsen inanmaya başlarsın.
But the problem is, if you start believing that you're not gonna be forgiven, then you really have no motivation left to do anything good in your life.
Ama sorun şu ki eğer affedilmeyeceğine inanmaya başlarsan hayatında iyi şeyler yapmak için gerçek anlamda hiçbir motivasyonun kalmaz.
yeah,
Like, why would you, I mean, why would I even pray?
Şey gibi mesela, neden namaz kılayım ki, zaten her türlü cehenneme gideceğim.
I'm gonna go to hell anyway.
hopelessness.
Why would I, you know, care about my parents?
Neden ailemi takayım ki? Neden doğruyu konuşayım?
Why would I speak the truth?
Neden daha fazla haramdan uzak durayım ki?
Why would I not stay away from more haram?
Artık fark etmez nasıl olsa.
Yeah.
It's not gonna, doesn't matter anymore anyway. I'm already done.
Add
Zaten bitmişim. Aynen öyleyse sal gitsin, vur dibine gitsin.
Yeah, just add it on, you know. How much worse can it already, can, can it get?
Daha ne kadar kötüye gidebilir ki?
Kind of thing, you know?
Hani bu tarz şeyler işte.
And so when I try to talk to people about this, this state, which is not something easy to pull out of.
Yani insanlarla kurtulması zor olan bu durum hakkında konuşmaya çalıştığımda onlara hatırlatıcı bir şey verebilirsin.
So you could give a reminder, because you know, the Prophet said, فَذَكِّرْ فَإِنَّ نَفَعَتِ الذِّكْرَى.
Çünkü o halde eğer öğüt fayda verirse öğüt ver buyuruluyor.
Remind, reminder will have its own benefit. It'll, it'll give some benefit. But this is something that has to be done, like reinforced.
Ama bu hatırlatma takviyeli olmalıdır. Bu yüzden zekir kullanılmış.
That's why dhakir is mentioned. You can't just tell someone a good thing once.
Birine güzel bir şey tek seferde söyleyemezsin.
You gotta like stay with people like that.
İnsanlarla bu halde sürekli kalmazsın mesela.
You know, like a lot of people say, I watch it, I watched that same video like ten times.
Birçok insan o videoyu on kez izledim diyor.
I was like, yeah, I hope that helped, because some things you need to hear over and over again.
Ben de hmm, umarım yardımcı olmuştur diyorum. Çünkü bazı şeyleri tekrar tekrar duyman gerekir.
You can't just hear it once, right?
Tek seferde duymak yetmez değil mi?
So when, when one time I was telling somebody to have hope, and I said, you know, let me tell you about Musa alayhi salam.
Bir keresinde birisinin umutlu olmasını söylüyordum ve izin ver sana Musa aleyhisselam hakkında bir şey anlatayım dedim.
And she stopped me.
Ve beni durdur.
She goes, no, no, but those are prophets.
Dedi ki hayır hayır ama onlar peygamber.
They're such awesome people. Like, I, you know, I, I messed up.
Onlar harika insanlar biliyorsun, ben berbat durumdayım.
I, I, I've made so many mistakes. So like, give me something I can relate to.
Birçok hata yaptım yani bana benimle ilgili bir şeyler söyle.
I was like, hold on a second.
Dedim ki bekle bir saniye, Musa aleyhisselam peygamber olmadan önce hakkında bir şey söyleyeceğim, sonrası değil.
I want to tell you about Musa before he was a prophet. Not after. And before he was a prophet, he kind of, sort of, alayhi salam, did a little bit mess up.
Musa aleyhisselam peygamber olmadan önce bir, birazcık kötü durumdaydı.
He's like, what?
Ne?
Prophet messed up?
Peygamber kötü durumda mıydı?
Yeah, he got upset and he punched a guy and he kind of died.
Dedim ki evet, endişelenmişti ve bir adama yumruk attı ve adam öldü.
So, and then he was wanted for murder in Egypt, and there was an order to kill him on sight, and he had to kind of run away, and he was Was a fugitive from the law.
Sonrasında cinayetten dolayı Mısır'da arandı ve görüldüğü yerde öldürülmesine dair bir emir verildi ve o da kaçmak zorunda kaldı. Ve bir kanun kaçağı gibiydi.
I mean, I'm sure you've done something bad,
Yani demek istediğim eminim kötü bir şey yapmışsındır ama cinayet, bu biraz büyük bir olay.
but murder? That's pretty big. Is that, is that relevant?
Konuyla alakasız belki de onun umudu nasıl olduğunu görebilirsek bunu kendimize umut bulmak için kullanabiliriz.
Maybe if we can see how we he can find hope, maybe we can use that to find hope ourselves, you know? So now it's important to know he wasn't a prophet yet.
Bu yüzden onun henüz peygamber olmadığını bilmek önemli.
Because if he's a prophet, then he talks to Allah and Allah talks to him, yes?
Çünkü eğer peygamber olsaydı Allah'la konuşurdu ve Allah da onunla konuşurdu, değil mi?
But if he's not a prophet, he talks to Allah, but Allah does not yet talk to him.
Ama peygamber değilse Allah'la konuşur ama Allah henüz, henüz onunla konuşmaz, aynı bizim gibi.
Just like us. Like we talk to Allah all the time and we, we pray all the time.
Allah sürekli konuşuyor, dua ediyoruz ama Allah bizimle konuşmuyor.
But Allah does not talk back to us. So we ask forgiveness, but we don't get a message from Allah saying, you're forgiven.
Yani bağışlanma diliyoruz ama Allah'ın bağışlandın dediği bir mesaj almıyoruz.
So we don't know where it stands.
Yani kabul olup olmadığını bilmiyoruz.
So now what's awesome about his story is that as soon as he punched the guy and he died and he said, this is from the work of shaitan, he turned to Allah and said, Master, I have wronged myself.
Şimdi onun hikayesinde müthiş olan şey şu ki yumruk attığından adam ölür ölmez dedi ki bu şeytanın işi. Allah'a yöneldi ve dedi ki Rabbim kendime zulmettim.
He admitted that he did something wrong.
Yanlış bir şey yaptığını itiraf etti.
Forgive me.
Bağışla beni.
Faghfirli, forgive me. Okay. Does Allah talk to him?
Beni affet. Allah onunla konuştum?
No, he's not a prophet yet.
Hayır, çünkü henüz peygamber değildi.
But the ayah of the Quran says, فَغَفَرَ لَهُ, therefore he forgave him.
Ama Kur'an ayeti diyor ki Allah da onu affetti.
The ayah says, therefore he, so forgive me, therefore he forgave him.
Ayet diyor ki yani beni affet ve böylece Allah onu mağfiret etti.
And the fa in Arabic is for therefore, sababiyya, it's also for immediacy.
Arapçada sebebiyet böylece belirtmek için aynı zamanda hemen oluşu belirtmek içindir.
So therefore he forgave him immediately.
Yani bu sebeple Allah onu hemen affetti.
So, and then he says, and you would read that and go, wait, just like that?
Bu kıssayı okuduktan sonra bir dakika, sadece bu kadar mı? Demek istediğim birisini öldürdü.
He killed someone.
Mm-hmm.
And he didn't like grovel and beg for an apology for years and years and years and, oh Allah, am I forgiven or not?
Ve bir af dilemek için yıllarca sürünüp yalvarmadı. Allah'ım bağışlandı mı bağışlanmadı mı?
What's gonna happen?
Ne olacak?
He asked Allah immediately, sincerely, I have made a huge mistake, forgive me.
Anında içten bir şekilde Allah'a büyük bir hata yaptım, bağışla beni dedi ve bağışlanmanın gelmesi ne kadar sürdü?
And how long before the forgiveness arrived? It's done.
Hemen.
And if you're doubting it, the ayah ends, إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Eğer şüphe edecek olursan ayet şöyle bitiriyor. Şüphesiz o çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edendir.
There's no doubt about it. He is the extremely forgiving, always loving and merciful.
Hiç şüphe yok ki o inanılmaz derece bağışlayıcı, her daim sevip merhamet edicidir.
Wow.
Eğer içten bir şekilde hata yaptığını düşünüp Allah'a samimi olarak dönersen cinayetin dahi affolunur.
You can get murder forgiven. If it was a sincere mistake and you sincerely turn to Allah, that's what happens with Musa alayhi salam.
Musa Aleyhisselam'da olan bu.
I'm not suggesting somebody go do murder.
Kimse gidip cinayet işlesin demiyorum.
What I am saying is, probably your mistake isn't that big.
Söylemeye çalıştığım şey muhtemelen senin hataların bu kadar büyük değildir.
Mm. It's not that big. You know, killing someone is probably one of the highest sins against humanity.
O kadar da değildir. Biliyorsun ki birisini öldürmek muhtemelen insanlığa karşı en büyük günahlardan birisi. Peki neden?
Why? Because Allah says, if you killed one person, فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا.
Çünkü Allah diyor ki kim bir kişiyi öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibi olur.
It is as though you've killed humanity altogether. Why? Why is that? I mean, think about the logic behind it, right?
Neden ki? Yani ayetin arkasındaki mantığı düşün. Bir kişiyi öldürürsen bir kişidir, milyarlarca insan var.
If you kill one person, it's one person, there's billions of people.
Yani nasıl bütün insanlığı öldürmekle aynı?
So how is it the same as killing all of humanity? Imagine someone killed Adam.
Birinin Adem Aleyhisselam'ı öldürdüğünü düşün.
What happens?
Ne olurdu?
<laughs> There is no humanity left.
Hiç insanoğlu kalmazdı.
There's no humanity left.
You know, this person has entire and entire future generations of people under him.
Bu kişi kendinden sonra gelecek olan bütün insan neslinin ilki.
And all human beings are direct descendants of Adam alayhi salam.
Ve bütün insanlar direkt olarak Adem soyundan gelir.
So they have the same status as Adam alayhi salam.
Yani Adem ile aynı konumdadırlar.
So murder is not a small deal.
Yani cinayet öyle küçük bir olay değil. Ve Allah bu seviyedeki bir suç dahi bir kapıyı açık bırakıyor.
And yet Allah will leave the door open even for that level of crime.
Hayal edebiliyor musun?
Imagine. So there might be somebody like, one day there's somebody who becomes Muslim who did commit murder, who was in jail or something for committing murder.
Mesela Müslüman olmuş, öncesinden cinayet işlemiş ve bu yaptığından dolayı hapse düşmüş birisi olabilir.
Yeah.
And he's thinking, Allah will never forgive me.
Allah beni asla affetmeyecek diye düşünebilir.
Well, he should read Musa alayhi salam's story.
İşte bu kişi Musa Aleyhisselam'ın hikayesini okumalıdır.
You can be as great. I mean, he's after being that.
Sen de onun gibi. Yani bir bütün bunlar olduktan sonra Mısır'daki herkes onun ne olduğunu düşünüyordu.
And you know what? Everybody in Egypt thinks of him as what? A killer, a criminal, a fugitive.
Bir katil, suçlu, kaçak.
And Allah raises him to the level of a prophet.
Ve Allah onu bir peygamber mertebesine çıkardı.
And one of the mo- and the most mentioned prophet in the Quran.
Kur'an'da en çok bahsedilen peygamber.
Oh, think about that. <laughs> Like, you know, to think that you've made a mistake and it's over for you.
Bunun hakkında bir düşün. Hata yaptığını ve senin için her şeyin bittiğini düşünüyorsun.
Yes, maybe in the eyes of people, because people are cheap with their forgiveness.
Evet, belki insanların gözünde öyle çünkü insanlar bağışlamada cimridir.
Allah isn't.
Allah değildir.
Allah gives.
Allah verir.
He's just waiting for you to ask genuinely, you know?
Sadece samimi bir şekilde istemeni bekliyor.
So if people just sincerely ask Allah for forgiveness, turn around.
Yani insanlar samimiyetinde Allah'tan bağışlanma dileyip dönerlerse, bu arada bağışlandığını bilmiyordu.
And by the way, he didn't just ask for forgiveness. He says, and, and here's the really cool part.
İşte burası gerçekten etkileyici kısım.
So, okay, fine, Allah forgave him immediately.
Yani tamam güzel, Allah onu hemen bağışladı ama tekrar ediyorum, Allah onunla konuşmadı.
But I, I keep saying, Allah doesn't talk to him. So does he know that Allah forgave him?
Yani Musa Aleyhisselam Allah'ın onu bağışladığını bilmiyor muydu?
No. But in the very next ayah, he says, Rabbi lima an'amta alayya.
Hayır, ama bir sonraki ayette Musa Aleyhisselam diyor ki,
Master, because of the favor you've done to me, I'll never back up criminals again.
Rabbim bana verdiği nimetle asla suçlulara arka çıkmayacağım. Bir dakika, Allah ona hangi nimetini verdi?
Wait, what favor did Allah do to him? He just killed somebody, asked for forgiveness, because he got conned by the other guy.
Birisini öldürdü, bağışlanma diledi çünkü bir başkası tarafından tufaya getirilmişti.
He backed up the criminal.
Suçluya arka çıktı ve yanlış adamı yumrukladı.
So he punched the wrong guy. And now he says, because of the favor you did to me, I'll never back up the criminal again.
Şimdi de diyor ki, Rabbim bana verdiği nimetle asla suçlulara arka çıkmayacağım.
So what's the favor? The favor is forgiveness.
Peki buradaki nimet ne? Bu nimet bağışlanmadır.
But then the question is, how does he know about forgiveness?
Ama sonra şu soru geliyor. Bağışlandığını nereden biliyor?
Allah doesn't talk to him. You know what we're learning here?
Allah onunla konuşmadı ki.
If you're a sincere believer in Allah, you don't need revelation from Allah, like an angel coming and telling you you're forgiven.
Buradan şunu öğreniyoruz. Eğer Allah samimiyetle inanıyorsan Allah'tan vahiy gelmesine ihtiyacın olmaz. Bir meleğin gelip affolduğunu söylemesi gibi.
When you sincerely ask for forgiveness, you should actually have no doubt whatsoever that forgiveness came.
İçten bağışlanma dilediğinizde aslında ne olursa olsun bağışlanmanın geldiğine dair hiçbir şüpheniz olmamalıdır.
It is a matter of fact. It's not a matter of assumption.
İşin aslı budur. Bu bir varsayım değil, asla inanan biri için ve inanan biri olduğunu bunu bilmesi peygamber olmasına gerek yoktur.
Not, not to a believer. And since he's a believer, he doesn't have to be a prophet to know this. He just knows it.
Bunu zaten bir sübhanallah.
SubhanAllah. So you don't have to like, I wonder if Allah forgave me.
Böylece merak ediyorum, acaba Allah beni affetti mi diye düşünmezsiniz.
I don't know if the, the only thing you should wonder is, was my, was my apology and was my seeking of forgiveness sincere?
Merak etme, gereken tek şey acaba özrüm ve bağışlamam isteğim samimi miydi olmalıdır.
Mm-hmm.
Was it genuine? Was it heartfelt?
Halis miydi, kalpten miydi?
If it was, then you have your answer.
Eğer öyleyse cevabı aldınız.
And then you still have to deal with the people around, the
Sonra yine insanların dediklerine sabretmelisin.
You have to deal with, yeah, you have to deal with the
Evet,
consequences.
consequences and all of that.
sonuçların üstesinden gelmelisin ve bunların hepsi çok kolay.
And that's easy because once you have Allah's forgiveness, then Allah makes dealing with the consequences easy.
Çünkü Allah'ın affına sahip olduğunda Allah sonuçlarıyla başa çıkmanı kolaylaştırır.
Mm.
Because now Allah's on your side.
Çünkü artık Allah senin yanındadır.
When you haven't sought Allah's forgiveness, then you don't have Allah on your side because you abandoned Him.
Allah'ın affını aramazsan Allah senin yanında olmaz. Çünkü sen onu terk ettin.
Apologize to Him first, and then yes, you will have to deal with the wrong you've done to other people.
Önce ondan af dile, evet sonrasında diğer insanlara karşı yapmış olduğun yanlışlarla yüzleşmen gerek.
But He'll help you deal with it. He'll make, He'll help you make right out of the wrong, you know, as best you possibly can.
Ama o sana bununla yüzleşmen ve yanlış, yanlışı doğruya çevirmenle yapabileceğin en iyisi için yardım edecektir.
So people like that should have hope, inshallah.
Bu durumdaki insanlar inşallah umutlu olmalıdır.
And, you know, be encouraged And kind of slip things here and there and kind of um, don't give up on people like that, and don't let them kind of fade away, because they usually, when they get depressed like that, they stop showing up to play ball or whatever, and then they you don't see them anymore, and you're like, I wonder what happened.
Umut verici ol ve laf arasında bir şeyler sıkıştır. İnsanlardan böyle vazgeçme ve yitip giden gitmelerine müsaade etme. Çünkü genelde böyle bunalıma girdiklerinde topu ya da her neyse onu da bırakırlar ve onları bir daha göremezsin.
And then you hear even more messed up news about them, you know?
Sonra ona ne oldu bittiği hakkında merak edersin ve daha berbat haberler duyarsın.
So kind of just stay in touch, maybe drop a text message, kind of,
Bir şekilde iletişim halinde ol mesela.
Yeah, I'll reach out to
Onlara ulaşabilmek için arada bir mesaj at.
you know, reach out to him just every once in a while. You don't have to give him this lecture.
Onlara bu dersi anlatmak zorunda değilsin.
Just kind of like, just throw in a, a few good words of encouragement here and there, inshallah.
Sadece konuşmana umut verici birkaç kelime serpiştir.
It'll help.
Bu yardımcı
It'll help, inshallah.
Thank you very much.
olacaktır inşallah. Çok teşekkürler.
You got it, inshallah.